De iyi video şey P U B G'da. Ben Ramazan Çalışkan. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle P U B G Lite serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız.
Ben Veysel Dasdelen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Veysel de burada. Onu da göstereyim şöyle.
Gördüğünüz gibi ne, ne kadar zorlu ortamlarda video çekiyoruz, oynuyoruz arkadaşlar.
Video çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz hepimizin elinde de <laughs> A V M var. Emir, ne oluyor sana?
Hadi hazır verin.
Evet evet arkadaşlar, başlatıyorum.
Ramazan hazır ver, başlayalım.
Bugün yargı dağıtacağız.
Ha, başlattık.
Dağıtacak mıyız artık, dağıtabilir miyiz? Orasını Allah bilir. Evet arkadaşlar, Veysel'in kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Veysel Dasdelen.
Evet. Herkes biliyor zaten beni. <laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Şarjım on sekiz geçti ya.
Gençler benim. Oğlum yüzlü aldık lan.
Kaç?
Kaçtır?
yirmi beş.
Ha ha. Emin senin?
yetmiş beş.
Ha, <laughs> Em, Emin daha yavaş gidiyor.
Emin'in Samsung.
On, onun ne ya?
iPhone.
<laughs> iPhone daha yavaş gitmesi lazım.
Ramazan ben alacağım.
Şimdi
Al canım al senin olsun. Benim üstüm şekil, önümden çekil ha.
ya şimdi şimdi e,
Benimki de güzel de.
Hele oğlum ne yapıyorsun sen?
ki, kimi takip ediyoruz, nereye atlıyoruz onu söyle.
Benim telefon gene ısınıyor.
Ya ısınsın o.
Isındım oyundan atıyor.
Aynen ha. Hele dur şuna bir yumruk atalım. Ne bakıyorsun oğlum?
Kimi takip ediyoruz, kimi?
Ne bakıyorsun? Bak oğlum ben sokak lambası gibiyim oğlum. Kime yandığım belli değil. Şey, kime vurduğum belli değil.
Ha bak hele burada bir toplantıcılık olmuş.
Uuu, ne yapıyorsunuz?
Şş.
Gidin ben de yatam.
Veysel de içinde şu anda. Ben de gelem yanınıza.
Gel gel gel.
Gençler ben de geldim. Beni de alın aranıza.
Kimi takip ediyoruz?
Ben ne diyorum?
Kimi takip ediyoruz?
Emin.
Emin'i takip ediyoruz.
Emin. Ben ettim. Emir sen de et. Emir de etti.
Nereye atıyor? Pilot pilot.
Factory, factory.
Pilot pilot.
Factory.
Pilota çok atar.
Factory.
Pilot pilot.
E-sport, e
Pilot.
Evet.
Hayır, pilotta ölürüz.
Pilota inerler.
Pilotta ölürüz ya. Bak bu son ellerimiz ha.
Güçlü değiller adamlar. yedinci seviye bir pesleri var.
Be, senin kaç seviye?
Adamlara bak, adamlara bak.
Kaç tane hele?
Bak birinci paraşüt.
Adamlara bakın.
Valla birinci, ikinci.
Bir takım atlamıştır buraya.
Öldük. Aynen.
Şimdi bak görürsün nasıl dırr.
Siz çatıya indirmeye çalışın.
Ben indirdim.
Ha ben tam kapının önündeyim.
Adrese teslim, silahı da buldum.
Bana hiçbir şey yok.
B K S. U M P.
Ben son iki K.
Bana da yok. Adam atladı vallahi bak.
Bende de son iki verdi bana.
Adam çok iyi almış. Orada adam var. Kulübenin içinde.
Öldü. Ama M K M K kırk yedi.
Enemy! Enemy down!
Allah'ım.
Ha ben a, buraya mı söylüyordun sen?
Gebert bot ya.
Arbaletli oynar.
Manyak onlar.
Şu anda alandayız ama.
Tamam. Alandaysak iyi.
Ee, dedim ya şuradan.
Valla.
Kulübenin içinde bir şey söylüyorum.
Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Benim, benim en, en, en son aldığım şeyi hatırlamıyorum.
Valla.
Vallahi.
Ya Allah bir zahmet. M K kırk yedi var ya.
Bir herif var ama onu öldürmem.
Hı, kar attı.
Bir dakika o bende.
Onun kar doksan sekizini bana sal.
Nereden sıkıyorsunuz namussuz?
Abi, aha gördüm adam kulübenin içine girdi.
Hangi kulübe?
Benim çok pis kasıyor.
Feci kasası.
Ne sıkıyorsun sen? Ne sıkıyorsun? Işın şeyleri var.
Mutantla bayılttım.
S K S var bende.
M yirmi dört.
Loot bana geldi değil mi?
İşte şimdi oldu.
Tamam daha kimse yok zaten.
Aynen emin. Şimdi olur ki. Bende ana adam sıkıyor.
Ya adam bize
O bendedir, o bende.
Ama altı.
Lan dokuz milimi olan alsın ya.
Bende yok.
Bende var. yüz seksen beş tane.
Biraz ver.
seksen beş tane var zaten.
Bir on tane versen yine yeter ha. Şu yedi tane var bende şu an. Valla burası doldu. Ortalık karıştı.
Benim istediğim var bir dakika.
Leş.
Bir silah ver. Aa A K.
Ya
Oho adamın üstüne A K yapıyor.
oğlum benim silahım var ama mermi yok ha. Mermi tenne. Sıfır. Yanda sıfır yazıyor. Önde yirmi üç. Elazığ plakası. Elazığ'a selamlar.
Benim de yirmi üç. Bak A K'li.
Bir tek.
Bizim istediğimiz de o zaten.
Hadi be bir kargaşa çıkarak. Ha dokuz milyon. Tamamdır.
Tam on altı var.
otuz tane.
Adamı gördüm. Nerede?
Ve gençler okey. Tamamdır.
Ya bitti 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 bu ha.
Şerefsizim ben aşağı inmişim.
Bir daha var.
M dört. M dört versus altı.
Sıkar var.
Siz sabahtan nerede çatışıyorsunuz?
Biz buralarda bir yerlerde.
Aha altı x.
Bana ver.
Sıkar. Bir tane tek var zaten bende.
Bana sabahtan.
E, keskin nişancılara ver hazır altı x'i
Bana da varsa bana ver.
Ramazan geldim yanına.
ne yapacaksın?
Gel buraya.
Hay Allah.
Ne oldu?
üç x buldum, üç x.
Başka X yok mu?
Sana dört x atalım tamam.
At bana hemen.
Emin bana at. Bir şeyim yok.
Ya ben ona altı x vereceğim ha.
Kara iki. Kara iki.
Tamam sana üç x atalım o zaman.
Tamam bana.
Gel sana şey atalım. Ramazan.
Aldım.
Emo. Emo gel sana dört x.
Bak bana dört bile idare eder.
Gel.
Evet aşağı inmiştim ben.
İnşallah gene ısınmam.
Çekileyim uğraşım.
Benim de benim de
Yok.
Isın biraz ısın. Isınmazsan buz gibi insan. Kalkamıyor
Hemen aldı Emin. Mutant.
Bu tantı ben aldım. Adamla patlat adam değil.
Hafiften kaçak.
Burada burada kuaz var ya. Kuaz mı?
Kim sıkıyor?
Ben ben.
Yanlışlıkla.
O keyfimden. Keskin nişancı şarjı.
Ben pilot plazadan çıktım ha. Yok lan beş bin tane vardır.
Şş, beni koruyun, ben bir telefonu satıyorum.
Tamam.
Aynen lan bak gelin beni koruyun Veysel.
Ama ben, o ben ta neredeyim ha? Aman aman.
Yaklaşıyorum size doğru, orada durun.
Tamam ben koyayım.
Bir adam yandı.
Benim nerede olduğumu biliyor musun?
En son.
Ben aldım. Bir adamın uğradı.
Beni koru. Emin.
Her altı, herhalde altı x buldum.
Tamam ben seni koruyorum.
Koru beni.
Vallahi altı x buldum.
Gençler bedava leş kazanıyor. Aha. Geberdi. Adam M K'yı aldı. Ben çekiyorum.
Arkadaşlar Devam ediyoruz. Veysel nerede adam?
Ya adamlar o dağda drop düştü ya.
Oyuna gir.
Ya dur dur ben oradayım. Çevrim dışıyım. Emin beni koru.
Tamam tamam ben.
Emo yanında şu an.
Kim beni korursa bir beni.
Ramazan yanındayım şu an ben.
Telefonu kırdım.
Vallahi.
Daha.
Bir şey var cam cam.
Bir şey yok lan.
Ramazan Scar'ın
Ama kafana bir şey olabilir.
Arkadaşlar buralarda ne oluyor?
Sakar'ın bir de U M P'm var. Yanındayım şu an. Keşke arabaya bineydin sen keşke.
Koru beni beni.
Ben oraya Emin'le rushlarım.
Korurum ya.
Gel sen bana falan Veysel.
Kaydım. Bitti bitti.
Ramazan beş elli altı falan.
Benim kaydım bitti.
Adam şu anda dağda yani.
Devam ediyor mu senden Veysel?
Yok.
Senin kaydın.
Eminle Veysel gitmiş.
Evet arkadaşlar benimkinden devam edemiyoruz artık. Benim görüntümü göremeyeceksiniz.
Veysel daha doğru gitme. Bomba salladım ama pek tutmadı. Nereye düşmüş lan? Neyse koş dağın arkasında onları hallet.
Ya benim videom olmadı. Beni Emir koruyor değil.
Ha yanındayım şu an.
Tamam hiç, hiç kıpırdama, alan gelmiyor değil.
Gelir.
Alan.
Gelir biraz sonra. elli saniyem var.
Tamam. Gelene kadar ben bunu savuturum.
Ya valla pis sıkırlar ya.
Ya dur ben onları halledeyim.
Penyem yaş oldu. <laughs>
Sıkıntı etme sen.
Şu an adamı geçmişim uçağa bakıyorum.
Nerede adam? Ben adamı görsem.
Emo bak ikiniz orada yalnız kalmayın ha. Ramazan hemen gir.
Dur lan. Yine savutan ki bir daha alan vermiyor ha.
Vallahi emi arkamıza sıkırlar ama onlar ama aha araba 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 araba.
Siz Emir'i de beni koruyun ha.
O Tokyo'ya gittiler, Toki'lere. Toki evlere gitti.
Hadi Ramazan başında beklerim ha.
Arabalar Toki evlere gitti.
Yanımda araba var Ramazan gelirsin sen. Dur yanına da bir sargı atan.
Dur. Hayır beni bekle.
Alan gelir on saniye var.
Tamam on saniye yeter. Bir şey olmaz.
Dur sana sargı attım bak.
Çiç. At oraya tamam ben alırım.
Adamları gördüm Toki'deler.
Giderim aşağı.
Ee,
Sen git ben sargılarla yetişirim.
Bir de araba var, arabayı da aldım.
Tokyo'dur, kendimi yerimi belli etmemeye çalışıyorum.
Adam zaten adam yok da.
Bir daha aslında bir daha iş ederim. Bugün nerede kaldık? Şey, alan gelmiş sargı vermiş. Gel beni al.
Ramazan yanında adam. Yani adım, yanında araba var yanında.
Veysel dikkatli ol.
Ay siktir.
Bir dakika o adam benim. Hiç şey etmeyin. altı x ve karla bitireceğim onu.
Şimdi ne oluyor o adam ben.
O adam benlik benlik.
Vallahi pis sıkıyor adam. Öldür.
Nerede adam?
Emine dur halleder. Dur ben de gideyim Emine yardım edeyim, baskına gidelim.
Beyler yetiş.
Dur Toki'lerdeyiz, Toki'lere.
Geldim beyler.
Ya babo.
Bana mı sıkıyorsun sen? Sen bana mı sıkıyorsun?
Sen Emine mi sıkıyorsun?
Bir tane daha.
Bir tane daha <laughs> adam olması lazım.
Aynen bir tane daha var. Sen ben koru, ben onun lootuna bakayım.
Yarımdan sıkırlar şu an.
Yok.
Emir neredesin?
Aman fişek.
Emir sana sıkıyorlar.
Adamın fişeği var.
Yalan mı?
Atıyor.
Şaka şaka.
Ben neymiş bir adamın işte.
Oğlum fişek olsa seninle kalır mıydı?
Anka fişeği kullanıp seni avukla hallederdim.
Adam.
Hii, siktir siktir siktir.
Tamam aldım. Sıkıntı etme.
Dur ben gideyim. Ben tam
Korkmayın beyler. Bizi kimse bitiremez.
M dört P on sekiz C.
beş elli altı yedekte varsa biraz verir misiniz?
M dört.
Bende var.
O loot'ta vardı birazcık. Git loot'a.
Aynen öncekinde var bak şunda.
Hani loot?
Bak şurada şu evin orada bak abi.
Ben şurada boş yerlerimi boşaltıyorum.
Eğer yok fazla yoksa bende iki yüz yirmi tane var, biraz atarım.
Bende de iki yüz yirmi tane.
Bir altmış beş bir de otuzluk.
Ben
Hadi hadi hemen alana alana alana.
Drop'a dikkat edin. Drop önümüzde ama dikkatli olun.
Tamam var mı?
ben boş yerlerimi attım.
Ya o school'dakiler geliyor.
iki yüz yirmi tane var.
Siktir lan adamlar geldi.
Gitme.
Eğilerek gidin.
Ha, adamlar drop'un orada kapışıyor.
Uzatılmış var mı?
Ha onlar birbirlerini yesinler.
Aha bir tane indi.
Vallahi. Gel ben de yardıma geleyim, tarayayım onları.
Gelirim hemen oraya.
Yargı dağıtıyoruz ha.
Olay yer, olay yerine müdahale.
Olay yerine özel hareket iniyor.
Aa sıkıyorlar.
Neredeler?
Sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Gördüm gördüm ha.
Ben şu an göremedim.
Feci sıktı bana.
Drop'un oradalar mı? Bana sıktı.
Feci sıktı.
O da yedi.
Hadi be öldürün.
Tamam o da bayıldı.
Tamamdır.
Bitti.
Son bir tane.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Kalkabiliriz.
Bir tane kaldı.
Kalkabilirim.
Tamamdır, devam edin. Hepsi tertemiz.
Ha, tamamdır. Kar
Kaç kil var Emin?
Hepsini ben aldım lan. Bir tane daha var.
kardeş, Allah'ın kurban senin.
Bir tane uzaktan sıkıyor.
Ya uzaktakini sen boş ver ya, biz gidek o drop'takileri alak.
Sıkıyor şu anda bana sıkıyor.
Baban da olur sıkıyor birazdan.
Bana sıkma bence.
Aha gördüm.
Geliyor.
Siktir siktir öleceğim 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 öleceğim.
Küfür etme.
Sal bana, sal bana.
Veysel drop'un yanında.
Ah!
Bana da sıktı çok pis.
Nerede adam?
Aa öldüm öldüm öldüm.
Veysel gel, Veysel gel, Veysel gel.
Veysel dur.
Şşt, gelin gelin.
Bana da sıkıyordu.
Ya bir oradan çıkın çıkın.
Bir dürbünlüyem etrafını.
He o Groza'yı bana salın. Groza'yı bana salın.
Sal şunu. Veysel'i.
Ben kurtardım ki.
Sağlık çantamda.
Ama benim de canım az.
Sal.
Lan öldüm öldüm öldüm.
Oğlum ben adamı arıyorum. Yok ki adam. Dur bana sıksın. Sen oğlum bana. Ha bana da sıkıyor. Gidin drop'a taraf biraz ha. Tamam mı siz?
Hayır.
Bu şerefsiz nerede ya?
Ay Allah. Lan canım bir kırtı çek.
Veysel drop'un arkasına gelsene.
Lan bomba attı.
Ben gördüm nerede.
Kim bomba attı?
Aa arkadan da sıkıyor, arkadan arkadan.
He arkadakileri sen koru, ben kit sarmam lazım.
Oğlum arkadakiler. Biriniz bana gelin. Emo bana gel. Emo arkadan sıkıyorlar ha.
Baygın mısın?
Onu, e, onu ben hallettim.
Ama bana gel, ama bana gel. Ya gelsene.
Bir dakika Emir adam varmış ha.
Ya Veysel şey Ramazan gidiyor ya.
Sen arasında.
Bana gel. Emirhan bana gel.
Ramazan, Ramazan gitsene öldürülecek.
Ya sıkıyor dur.
Bana gelin canım az.
Dur olur gelirim.
Ya bizim daha az.
Bir dakika.
Ben şuraya bir geçeyim.
Araba patlamış değil mi? Yaran patlamıyor.
Bizim canımız var.
Yo patlamışlar.
Bayıldı.
Ramazan gel drop'un arkasına. Ramazan gel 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 gel.
Kurtuldum.
Vallahi öyle pis sıkıyorlar.
Kurtar hadi.
Emin kit mit bir şey var.
Tamam.
Benim canım az.
Yalnız benim karta sekiz x var.
Çabuk.
Bu adamlar zor ona göre.
Ben bir canımı toplayabilsem her an bayılırım ha ben.
Ben adamları görmüyorum.
Drop'un arkasına çıkmayın. Bayılan var mı şu an?
Yok.
Ya bunlar nerede?
Ha onlar biz, biz alanın içindeyiz değil mi? Bunlar bir yerde pusmuşlar valla.
Bu lootlarda ne ya? Groza kimde var?
Ya Groza. Kim aldı Groza'yı?
Groza. Ben bayıldım Ramazan.
Ya bırak bırak.
Abi gel biz onları bir halletmeye çalışalım.
Ya bak.
O araba patlamış.
Ya ben drop'un arkasına neyi tuttum?
Ben biliyorum onlar neredeler, gördüm.
Ama öldü. Lan öleceğim. Oo oldu.
Ya bir siz durun, ben herifleri bitireceğim.
Ramazan bayıldı.
Ramazan gel.
Ben gördüm neredeler.
Nerede?
Ta karşı evin oradalar.
Ha alan bizde bir şey olmaz, alan bizde.
Yok mu? Yok mu?
Yaşayan tek Veysel var.
Ee, sen yaşayacaksın.
Gel gel buraya gel.
Hadi birinci bak odur oradalar. Bak odur bir tanesi o tarafa kaçtı Veysel, Emir. Emir o ağacın yanında bak, görmüyorsun.
Yuh. Oha.
Ağacın yanında bir tanesi de o tarafta.
Bayılan var mı?
Dur dur dur.
Ha gördüm.
Çiftli pusuyor.
Groza var loot'ta.
Ha?
Groza var loot'ta.
Emir kit bas.
E ben de onu alacaktım.
Kit bas, sargı değil kit bas. Bakın hadi bak bir tanesi odur orada ağacın.
Dur ben şunu yanına
Lan lan öldüm öldüm.
Yanında.
Ay öldürdü beni.
Öyle mi?
Emin gel gel çabuk. Vallahi
Bak o bir
ya Allah Allah Allah.
Emir bak bir tanesi alanın dışında, görmüyorsunuz mu?
Görüyorum, dur bekle canımı bakalım.
Çok pis, acayip oynuyorlar.
Ya boş boş Emir sıkıyor ya, mermi harcıyor.
Kazandık.
Win aldık.
Öldürdüm.
Yeah.
Aa!
Ben öldürdüm.
Vay!
En çok leş yapan benim.
Arkadaşım.
Bir.
Hayır ben altı leş yaptım, sen dört.
Leş dört ha.
Ben altı.
Ama şey
M V P
Ya
Ramazan M V P.
Ramazan.
ben şunun lootuna bakacağım, bundan ne var ya?
Bir git bak lan.
Abi
İki saat çok kötü.
Ram ama sen
Emin dur.
Birisini ben bayılttım.
Emir sen de diğerine bak. Emir sen de diğerine bak.
nesi var?
Her lan diğerine ben bakalım.
M dört yüz on altı A K.
Her lan diğerine bakalım.
O diğerine bak.
Ben şunu M, M yirmi dört diyorum.
Emin diğerine ben bak.
He o Akelen.
Kaçtı M dört yüz?
Akelen ben bayılttı zaten.
Bunda ne var?
Hem ona
Oğlum bunun iki boş beleş, ikisinde de aynısı.
Bir dakika.
Ne vardı ikisinde de?
ben Akelen bayılttı zaten.
Çok
İkisinde ne,
M dört
iyiydi bence.
ne vardı?
A K.
Bunu YouTube'a yükleyin.
Aynı. Ben
Aynen.
Bakar mısın Emin canıma bak. O var ya. Ben şu an biliyordum ha geliyor, baktım yere attı. M dörtten boşa sıktım ya.
Birisini ben M yirmi dörtle bayılttım. Veysel'den kurtardım, adam arabanın altından oldu.
Sen kimi izliyorsun?
hmm, em, ama galiba.
Ya şuradaki Groza'yı kim almadı? Hiç kimse almadı değil mi?
He ben tam alırım bayılttı. Vallahi tam aldım bayılttı.
Ben kaç kere bayıldım?
Aa durun hele video. Kestiniz mi videoyu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir oyundu ve
Win alabildik.
Görüşürüz var.
ve hepsini yar hepsini geberttik arkadaşlar.
üç, üç, altı, on iki.
Ve bir dahaki videomda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben de oldum.
Ramazan da kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Altın.
Vay.
Altın oldum be.